Dolduruyorlar, ne yaptık vardiyada, imzalıyorlar ve gidiyorlar.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2024 yılını Emekliler Yılı olarak ilan etti. Bu sebeple Emekliler Yılı kapsamında ilimizde emeklilere Sosyal Güvenlik Kurumu ve Kredi Yurtlar Kurumu işbirliği ile Canfeda Hatun Yurt Müdürlüğü'nde ücretsiz konaklama imkanı sağlandı. KOCAELİ'Yİ ziyaret eden emekli vatandaşlar için konaklama esnasında Kocaeli Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü çeşitli geziler ve faaliyetler düzenleyerek Kocaeli'nin tanıtımına katkı sağladı.
Bu makinede 1936'da Cumhuriyet tarihinin anısı var. Celal Bayar şimdi ilk onayı aldıktan sonra
Alınan bilgilere göre ilimizde ücretsiz konaklayıp Kocaeli Kağıt Müzesi Bilim Merkezi, Gölcük Tarih Turu, Gayret Deniz Müzesi gibi ilimizin çeşitli tarihi ve önemli noktalarını gezme imkanı bulduklarını belirten emekliler, kendilerine bu güzel imkanları sunan emeği geçen herkese teşekkür ederek Kocaeli'den mutlu bir şekilde ayrıldılar.
Yazıyor. Tribün dairesi vardiya değil. Burada vardiya.